<laughs> Convolutional Neural Networks konumuz. Daha çok Computer Vision'da yaygın kullanılan bir model. Başka alanlarda da kullanılıyor ama en yaygın kullanım alanı Computer Vision. Computer Vision problemleri neler? Mesela image classification. İşte bir tane image'im var. Bu cat mi, bu bir kedi mi değil mi? Binary classification, yani aynı şey gibi. Regression gibi. Pardon, logistic gibi. Diğeri ne? Object detection. Bu sefer de sadece mesela işte bu araba mı değil mi değil yerine bir de bunun etrafına işte burada bir araba var ve işte sınırları bu gibi çizince buna object detection diyoruz. Başka mesela aslında object segmentation diye de bir şey var. Bu da daha çok hani böyle burada araba var ve bunu çevreleyen kare bu demek yerine hani bu arabanın sınırlarını çizmeye yönelik. İşte mesela burada ağaç var, bu ağacın sınırlarını çizmeye yönelik. Bir de ben burada, siz benim mouse'umu görüyor musunuz? Şu an.
Görüyoruz.
Görüyor musunuz? Tamam o zaman. Şeye gerek yok. Bu da başka bir kullanım alanı. Yine neural style transferler, bu bayağı eğlenceli bir şey. Mesela iki tane resmim var. Bu benim input resmim. Bu da style resmim diyoruz, öğrendiğim. Bu network'ümle bu style resimlerle öğrendikten sonra bir image resmi vererek transfer edip böyle yaratıcı şeyler çıkartabiliyoruz. Ayrıca başka şeyleri de var aslında, bu kadar da değil. Daha bayağı değişik şeyleri var Computer Vision'ın. Şurada daha birkaç daha örnek daha vardı. Classification dedik zaten. İşte bu hangi resim. Yine etrafına bounding box'lar çizerek bulduğumuzda detection diyoruz. Yani sadece bu tek bir şey de olması, tek bir nesne de olmasına gerek yok. Birden fazla nesneyi aynı anda bulabiliyor gördüğünüz üzere. İşte burada değişik şeyler var. Hepsini teker teker bulmuş. Dediğim gibi segmentation'da da daha böyle belirli sınırlarını çizmek için kullanıyoruz. Style transferler var. <clears throat> Renklendirme var. Mesela bu da bir computer vision problemi, convolution'larla çözülen. Bunlar da birazcık da şeyler falan da giriyor gerçi. Generative network'ler falan da giriyor. Mesela işte siyah beyaz image'ı renklendirmek için kullanılıyor. Reconstruction, evet, mesela işte arada bazı pikseller yok. Bunları doldurmak için de kullanılıyor.
Super resolution aynen, yani mesela düşük çözünürlüklü bir image'ı daha böyle şey netleştirmek için yine computer vision CNN algoritmaları kullanılıyor. Sentez evet, yani mesela işte burada işte zebradan ata dönüştürmüş, attan zebraya dönüştürmüş ya da işte daha değişik iki işte yüzü birleştirme, farklı bir yüz oluşturma falan gibi şeyler olabiliyor. Uygulama alanı. Ha, bir de mesela şeyle bu şimdi diğer haftalarda şeyi de göreceksiniz. Recurrent Neural Network'leri. İşte mesela image, bir tane şey image captioning diyor. Mesela sana resmi veriyor. Sonrasında o resmi anlatan bir text çıkartmak için kullanılan böyle şey uygulamaları var. İşte burada bir kuş vardır, sarı bir kuş vardır, işte kuşun arkasında köpek vardır falan gibi. Ya da işte sen diyorsun bir tane kuş olsun, işte arkasında köpek olsun falan. Sana bunu böyle bir image yaratıyor. Daha çok işte aynen bu generative network'lerle falan çok kullanılan computer vision uygulamaları var. Ama biz bu hafta ilk başta convolutional neural network'leri göreceğiz. En temelinden. Ben şeyime döneyim. Evet. Şimdi computer vision dedik. Şimdiye kadar gördüğümüz modeller hep nasıl diyeyim, fully connected modellerdi. Yani bir layer var. Diğer layer'ın daki bütün elemanlarla bir bağlantısı var. Yani bütün elemanlarla çarpıldığı bir weight'i var. Bu bütün layer'lar için geçerli. Şimdi bunu biz şeyde de yapabiliriz aslında. Image classification içinde bunu kullanabiliriz. Ne yapıyoruz? Hatta galiba şeyde bu önceki derslerde de vardı image classification yine bu tür modeller kullanılarak. Buradaki bütün şeyleri flatten ediyoruz. Tek tek 64 çarpı mesela 64 çarpı 3 image'ı düzleştiriyoruz ve sanki hepsi farklı bir feature'mış gibi modele veriyoruz. Bu da yine çalışıyor. Yani yine bir 0-1 veriyor. Ama bunun sorunu ne? Şu an mesela şu küçük image'de bile 12.000 tane parametre var. Ki bu sadece input parametreler. Şimdi bizim işte model olduğuna göre bu weight'ler çok daha fazla olacak bu image'e göre. Böyle olunca model çok büyük oluyor. Computation olarak hem yavaş oluyor hem de şey hani memory hafıza sorunları çıkıyor. Yani bu küçük bir image'da belki yapılabilir ama işte mesela daha yüksek çözünürlüklü 1000 çarpı 1000'de yani en azından sadece input bile 3 milyon input oluyor. Bu yüzden hani bunu direkt sıfırdan bir fully connected network'le yapmak çok zor. Evet.
Direkt edge'e geçiyormuş. Aynen. Yani bu yüzden bir convolutional neural network'ler biraz da bu sorunu çözmek için. Hani çok fazla input'um var, bunu nasıl daha küçültebilirim? Daha az parametreyle nasıl yapabilirim gibi bir mantıkla çıkmış bence. Mesela ilk örnek edge detection'dan gidiyor, sınır tanıma. Mesela sınır tanıma problemi. Şurada bir tane siyah beyaz resmim var benim. Bu arada yan apartmanda inşaat başladı. Siz duyabiliyor musunuz beni şu an? Sesimde sıkıntı yok değil mi? Tamam. Mesela siyah beyaz bir image var. Ben burada mesela yatay sınırları detect etmek istiyorum. Mesela buradan başlıyorum. Siyahtan beyaza geçince bir tane beyaz çizgi atıyorum. Siyahtan beyaza geçince hepsinde böyle siyahtan beyaza geçtiğim pikselde böyle yataydan tararken bir beyaz şey yapıyorum. Mesela ya da işte yataydan ya da dikeyden. Böyle şeyleri buluyorum. Yatay çizgileri. Yatay çizgileri buluyorum. Dikey çizgileri buluyorum. Yani benim amacım bu. Şimdi bunu nasıl yapabilirim şeyle? Nasıl diyeyim? Nasıl implemente edebilirim? Bunun için filtreler kullanıyoruz. Mesela şöyle bir filtrem olsun dedik. Bu taraflar 1, bu taraflar 0 yaparsak. Şimdi image'ımda diyelim ki çok basit, basit bir image'ım var. Bir tarafı beyaz, bir tarafı gri. Sadece şuradaki sınırı detect etmeye çalışıyorum. Mesela bunu şu şekilde reprezente edebilirim. Convolution olayı şöyle. Şimdi bu benim filtrem. Ben bunu getirip böyle en köşeden başlıyorum, üst üste yerleştiriyorum. Üst üste denk gelen bütün elemanları çarpıyorum. Çarptığım elemanları topluyorum. Mesela 10, 10, 20, 30. Şurada sıfırdan hiçbir şey gelmiyor. Bu taraftan da eksi 30 geliyor. Mesela burası sıfır oluyor. Bunları bir kaydırıyorum hep böyle. Nasıl diyeyim? Kayan pencereler şeklinde. Kaydırıyorum yine aynısını. Bütün üst üste gelen elemanları çarpıyorum. Şuraya yazıyorum bunları. Böyle yapa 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 gittikten sonra gördüğünüz gibi burada şu alan daha yüksek çıkıyor şey olarak. Yani diyor ki burada bir tane benim sınırım var, edge var. Mesela bu en basit örneği vertical edge detection. Bunu mesela tam tersi şey yapsaydık, bu birler bu tarafta ya da yani şöyle 90 derece döndürseydik bu sefer de horizontal edge'leri detect etmiş olacaktık. Ha, burada da daha karışık bir örneği yine convolution'ı anlatmak için üst üste gelenleri çarpıp hepsini topluyor. Şurada gördüğünüz gibi. Gelen alana yazıyor. Filtre deniyor. Aynen kernel da deniyor buna. Evet.
Başka ne anlatmış Edge Detection'da? Aynen. Ha, diğer şey, bu sınırın işte hani mesela 1 1 eksi 1 yerine ters olsaydı bu şeyde, nasıl diyeyim? Mesela burada siyahtan beyaza geçmekle beyazdan siyaha geçmek aslında şey olarak biraz fark ediyor gibi. Ama yani eğer ben bunu önemsemiyorsam, siyah beyaz ya da beyazdan siyah geçmek, ikisi de benim için sınır ve bir şey yoksa bunun direkt mutlak değerini alabilirsiniz. Tabii sıkıntı yok. Aynen. Horizontal detection'da da aynen. Tam tersi oluyor. Şimdi biz böyle bir filtre kullandık ve bunun mesela diyelim ki işte sınırı gösterdiğini mesela gördük yani burada deneyerek. Ama şimdi bayağı Computer Vision'ın aslında eskiden bayağı bir araştırma konusuymuş bu. Bu hani daha farklı nasıl filtre olabilir? Mesela işte Sobel demiş böyle olsa daha iyi çalışıyor bu edge detection. Başka bir adam çıkmış böyle olsun demiş, daha şey çalışıyor. Yani sonrasında da işte deep learning gelince demişler ki biz bu filtreleri böyle elimizle şey yapmak yerine ya da mantıkla çözmek yerine bunlara bir parametre gibi davranalım. Ve deep learning'de aslında bunları tahmin etmek yerine direkt şey hani öğrenelim demişler resimlerle. Burada yani şey convolutional neural network'lerde bu filtreleri benim weight'lerim olacak. Yani amacım benim bu filtrelerdeki rakamları öğrenmek olacak. Evet. Yani mesela aynen yani şimdi edge yani horizontal vertical edge detection'da belki kolay olabilir ama mesela işte daha karmaşık problemlerde bunu zaten mantıkla çözmek biraz zor olacak zaten. Yani mesela 45 derecedeki yine bulmak istiyorum ya da daha farklı ne bileyim hani yuvarlak şekilleri bulmak istiyorum deyince nasıl filtre olacak ya da işte ne bileyim daha da karmaşık yüzü tanımak istiyorum deyince orada nasıl filtreler çıkacak. Yani bunu mantıkla çözmek zor olsa gerek. Zor değil yani imkansız gibi bir şey hatta yani. O yüzden de Deep Learning'i burada bu filtreleri öğrenmek için kullanacağız.